Hepinize merhabalar çocuklar. Bugün sizlere bir önceki videomda anlatmış olduğum açılar konusuyla ilgili sorular çözeceğim. Hemen başlıyoruz. Birinci sorumuz 128 derecelik açının bütünleri olan açının tümlerini bulunuz demiş. Çocuklar öncelikle 128 derecelik açının bütünlerini bulmamız gerekiyor. İki açının toplamı 180 derece olduğu zaman böyle açılara bütünler deniyordu. O halde 128 derecenin bütünlerini bulmak için 180'den 128'i çıkarmamız gerekir. 180'den 128'i çıkardığımızda 0'dan 8 çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burası 7, burası 10 oldu. 10'dan 8 çıkarsa 2, 7'den 2 çıkarsa 5, 1'den 1 çıkarsa 0 olur. Bu bulmuş olduğumuz açı 128 derecelik açının bütünleri olmuş oluyor. Bu açının da çocuklar bütünleri olan diyor. Bu 128 derecenin bütünleri 52 olduğu için o 52 derecelik açının da tümlerini bulunuz demiş. 52 derecelik açının tümleri demek. Tümler açılar çocuklar birbirlerini 90 dereceye tamamlayan açılardı. O halde 52 derecelik açının tümlerini bulmak için 90'dan da 52'yi çıkarırız. 90'dan 52'yi çıkardığımız zaman da cevaba ulaşacağız. 0'dan 2 çıkmaz, komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burada 8 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 2 çıkarsa 8, 8'den 5 çıkarsa 3 kalacağı için cevabımız 38 derece olarak çıkmış oluyor. Evet, bu sorunun cevabı 38 derece. İkinci sorumuza geçelim. Tümler iki açıdan biri diğerinin 3 katından 10 eksik olduğuna göre küçük açının bütünlerinin ölçüsü kaç derecedir diye sormuş. Çocuklar tümler iki açıdan bahsediyor. İkisini de bilmiyoruz. İkisiyle ilgili bir ipucu vermiş. Biri diğerinin 3 katından 10 eksik diyor. O zaman bunlara birinci açı, ikinci açı şeklinde isim verelim. Şimdi biri diğerinin 3 katından 10 eksik diyor. Biri diğerinin 3 katı dediği için çocuklar birinci açıya 1K, bir kat anlamında 1K diyelim. Diğeri bunun 3 katından 10 eksik olduğu için çocuklar 1K'nın 3 katı 3K. Bunun da 10 eksiği dediği için bunu 3K eksi 10 şeklinde yazabiliriz. Şimdi tümler açı bu ikisi. Tümler iki açıdan dediği için birinci açı, ikinci açı kavramını tümler açılar için kullandım. Bu ikisinin toplamı 90 derece eşit olmalı. Yani bu ikisini toplarsak çocuklar 1K ile 3K eksi 10'u 1K ile 3K'nın toplamı 4K olacağı için 4K eksi 10 yapar toplamı. Çocuklar bu ikisinin toplamı olan açı. İkisinin toplamı tümler açı dediklerinden dolayı 90 olmalı. Çocuklar bu 90 derece eşit olmalı. Şimdi bir sayı var. Bu sayının 4 katının 10 eksiği 90 eşit. Bu anlama geliyor çocuklar. 4 katının 10 eksiği 90 sa, yani 4 katının 10 eksiği 90. O zaman 90 ile 10 toplarsam tam 4 katına ulaşmış olurum sayının. Aradığımız sayının. 90 ile 10 toplarsam çocuklar 100.
Sayının 4 katı 100 ise kendisini bulmak için 100'ü 4'e bölersem, 100'ü 4'e böldüğüm zaman da çocuklar 25 çıkacaktır. Evet, yani burada K 25 çıktı. Bu bir K değeri. Yani birinci açının değeri olmuş oluyor. Birinci açımız çocuklar 25 derece. İkinci açımızda bu 1K'nın 3 katının 10 eksiği dediği için 1K 25 ise 25'in 3 katı 75. 75'ten de 10'u çıkarırsam 65 olur. İkinci açıda 65 çıkmış oldu. Zaten sağlamasını yapmak için 25 ile 65 toplarsanız 90 cevabına ulaşırsınız. Bakın topladığımız zaman gerçekten de tümler açı olmuş oluyor. Bunlar toplamları 90 olduğu için. Diyor ki bunlardan küçük açının bütünlerinin ölçüsünü bulun diyor. Küçük açı 25 derecelik açı. Bu açının bütünlerini bulmak için çocuklar, bütünler demek birbirlerini 180 dereceye tamamlayan açılar demekti. 25 derecelik açının bütünlerini bulmak için 180'den 25'i çıkarmalıyız. 180'den 25 çıkarırsak 155 kalır. O yüzden cevabımız 155 derece olmuş oluyor. Evet, bir başka soru. Aşağıdaki şekilde kaç tane komşu açı çifti vardır diyor. Evet çocuklar, bir üçgen verilmiş. Üçgenin içinde de çocuklar herhangi bir köşesinden karşı kenara bir doğru parçası çizilmiş. Buna göre komşu açıları belirleyin demiş çocuklar. Burada iki çift komşu açı bulabiliriz. Bunlardan biri çocuklar şu açı ile şu açı. Bakın şu ortadan giden AD kolu ortak. Bir diğeri de çocuklar şu açı ile şu açı. Bunu da yine çocuklar bakın DA kolu ortak. Bu açıların isimlerini yazacak olursak komşu açı çiftlerini belirlemiş oluruz. Çocuklar birinci komşu açı çiftimizin ilk açısı BAD. Yani BAD açısı ile diğer çocuklar DAC açısı. Bunlar kendi arasında komşu. Birinci çiftimiz bu. Diğeri de çocuklar ADB açısı ile ADC açısı. Bunlar da ikinci komşu açı çiftimiz. Yani BAD ve DAC komşu. ADB ve ADC de kendi arasında komşu. Evet, üçüncü sorumuzun çözümü de bu şekilde. Bir başka soru.
Aşağıdaki şekilde DFE açısı ile BFA açısı tümler açılardır. AF ve E noktaları doğrusal olduğuna göre CFD açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi çocuklar burada DFE açısı, bakın DFE açısı şurası. Bu açı ile BFA şu açı. Çocuklar bunlar tümler açılardır demiş. Yani buradaki 36 derecelik açıyla buradaki açının toplamı 90 dereceyi vermesi gerekir. Tümler açı dendiğinden dolayı. O zaman şurayı bir bulmaya çalışalım. Çocuklar bunun için tümler açı dendiğinden dolayı 90'dan 36'yı çıkarırsak cevaba ulaşırız. 90'dan 36'yı çıkardığımızda cevabımız 54 kalıyor. O zaman burası 54 derecelik bir açı. Şimdi A, F ve E noktaları doğrusal demiş. A, F, E noktaları doğrusal demek bunlar aynı hizada, aynı doğru üzerinde demek. O zaman buradaki şu açının tamamı doğru açı olmalı. Yani 180 derece eşit olmalı. Bize CFD açısını soruyor çocuklar. Şurası F noktası. Üzerinde çizgilerle gittiğim için kaybolmuş olabilir ama F noktası şu açıyı soruyor. Bu açıyı nasıl buluruz çocuklar? Bak 1, 2, 3, 4 tane açı doğru açı oluşturur dedim. Tamamı 180 derece. O zaman 4 açıdan 3'ü belli, 1'i belli değil. 4 açının toplamı 180 derece olması gerektiği için 3'ünü toplayıp 180'den çıkarırsam cevaba ulaşırım. 54'ü, 34'ü, 36'yı toplayacağım. 180'den çıkaracağım. 54, 36, 34 bunları topluyorum. Topladığımda 4, 6 daha 10, 4 daha 14, 14'ün 4'ü elde var 1 onluk, 5, 3 daha 8, 3 daha 11, bir de elde 12, 124 yapar. O halde buradaki CFD açısını bulmak için 180'den de 124 çıkarırsam cevabımız ortaya çıkacak. 0'dan 4 çıkmaz, komşuya gittik, bir onluk aldık. Burada 7 kaldı, burası 10 oldu. 10'dan 4 çıktı 6, 7'den 2 çıktı 5, 1'den 1 çıktı 0. Bize sorulan açının değeri 56 derece olmuş oluyor. Evet. Bir başka soru. Beşinci soru aşağıdaki şekil 3 doğru ile oluşturulmuştur. Buna göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. Çocuklar burada 3 tane doğrunun kesişimiyle oluşan açılar var. Ama biz bunları ikişer ikişer değerlendirerek ters açılardan yararlanacağız. Birincisi çocuklar bakın. Şu doğru ile şu doğrunun kesişiminden oluşan açılar. Bakın burada şu açı ile şu açı ters açılar olmuş oluyor çocuklar. Ters açıların ölçüleri eşitti. Burası 45 derece ise o halde burası da 45 derecedir diyebiliriz. Bir başka doğru çiftimiz çocuklar. Yine aynı şu doğru ile çocuklar şu doğru kesiştiği zaman bakın burada da şuradaki 30 derecelik açıyla buradaki açı ters açı olup burası 30 dereceye eşit olmalı.
Ve çocuklar son olarak bakın buradaki doğru ile buradaki doğrunun kesişmesiyle şu açı ile şu açı ters açı olarak oluşuyorlar. Dolayısıyla çocuklar burası x ise burası da x olmak zorunda. Şimdi x açısının ölçüsünü soruyor bize burada. Bakın dikkat ederseniz 1, şöyle işaretleyerek gideyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane açı oluştu. Bunlardan ikisi x, ikisi 45, ikisi 30. Çocuklar hepsini birleştirdiğiniz zaman dikkat ederseniz tam bir daire oluşuyor. Tam daire demek tam açı demektir çocuklar, daha önceki bilgilerinizden hatırlayacak olursanız. O da 360 derece yapıyordu. Yani burada 2 tane 45, 2 tane 30 ve 2 tane x'in toplamı 360 dereceye eşit olmalı. Şimdi 2 tane 45'in toplamı 90 yapar. 2 tane 30'un toplamı 60 yapar. 90 ile 60'ı topladığımız zaman çocuklar 150 derece oluyor. Bu 150 derecenin üzerine 2 tane daha x koyduğunuz zaman bunun toplamı 360 oluyormuş. O zaman 2 tane x'in toplamının kaç olduğunu bulmak için 360'tan bu 150'yi çıkaralım. 360'tan 150'yi çıkarırsak 210 derece kalıyor. Bu 2x'e eşit. Yani 2 tane x'in toplamı 210. 2 tane x'in toplamı 210 ise bir tane x'i bulabilmek için çocuklar 210'u 2'ye bölmeliyiz. 210'u 2'ye böldüğümüz zaman da 210'un yarısı yani 105 derece cevabına ulaşabiliriz. Yani bu sorunun çözümü de 105 derece olacak. Bir başka soru. Altıncı soru çocuklar. COD açısının ölçüsü soruluyor. COD açısı dediği çocuklar şurası bakın COD. Şimdi şurası O noktası olmalı. Bunu kaymış çocuklar. Burada bakın O buraya kaymış. Burası değil. Şu noktayı kastediyor O diyerek. COD açısı da COD şu açı olmuş oluyor. Bu açının ölçüsünü soruyor. Çocuklar bu açının ölçüsünü bulabilmek için dikkat edin. Şurada bakın 90 derecelik bir açı mevcut. Çizmeden gösteriyorum. Bu açı o 90 derecelik açının bir parçası. Dolayısıyla ben diğer parçanın ölçüsünü yani şurayı bulabilirsem bu açının ölçüsünü de tümler açılardan yararlanarak bulabilirim. Bundan sonra şu kısma dikkat edin. Bakın bu açı ile şu 125 derecelik açının toplamı da bir doğru açı oluşuyor fark ettiyseniz. Yani komşu bütünler açılar. Bu iki açının ölçüleri toplamı da 180 derece olacağı için çocuklar buradan yararlanarak bu kırmızı ile işaretlediğim şu kısmı yani BOC açısını bulabilirim ben. 180'den 125 çıkarıyorum o halde orayı bulmak için. 180'den 125 çıkarırsam 0'dan 5 çıkmaz, komşuya gittik, bir 10 kaldık, 7 kaldı. 10'dan 5 çıktı 5, 7'den 2 çıktı 5, 1'den 1 çıktı 0. Bakın 55 derece çıkıyor burası. En başta dediğim gibi 55 ile de bu soru işaretli açının toplamı bunlar komşu tümler oluyorlar. 90 derece olacağından dolayı soru işaretli açıyı, yani bize sorulan COD açısının ölçüsünü bulmak için 90'dan 55'i çıkarmalıyız. 90'dan 55 çıkarırsak çocuklar cevabımız 35 derece olmak zorundadır. Yani bize sorulan soru işaretli açının ölçüsü 35 derece oluyor. Evet. Bir başka soru. Çocuklar x açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Burada da yine doğru açıdan yararlanacağım. Bakın şu 40 derecelik açı, 90 derecelik açı ve x derecelik açının toplamı dikkat ettiğinizde bir doğru açı oluşturuyor. 180 derece olmalı. Şurayı 90 olarak yazalım. O halde ben x derecelik açının ölçüsünü bulmak için 40 ile 90'ı toplayıp 180'den çıkaracağım. 90 ile 40'ı topladığımız zaman 130 derece oluyor. 180'den 130 çıkardığımızda da x'i bulacağız dedik. O halde x'in ölçüsü 180 eksi 130'dan 50 derece olarak çıkacaktır. Yani x açısı 50 dereceye eşittir. Ve son örneğimiz çocuklar. 25 derecelik açının tümlerinin bütünleri kaç derecedir demiş. Öncelikle çocuklar 25 derecelik açının tümlerini bulalım. Bunun için çocuklar 90'dan 25 çıkarmamız gerekir. Tümler açılar birbirlerini 90 dereceye tamamlayan açılardı. 90'dan 25 çıkarırsak 0'dan 5 çıkmaz, komşuya gittik, bir 10 kaldık. Burada 8 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı 5. 8'den 2 çıktı 6. 65 derece oluyor. Bunun da bütünleri dediği için çocuklar 180'den bu sefer de bütünler açıların ölçüleri toplamı 180 olduğu için 65'i çıkarıyoruz. Oradan da çocuklar 0'dan 5 çıkmaz, komşuya gittik, bir 10 kaldık, 7 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı 5. 7'den 6 çıktı 1. 1 aşağı indi. 115 derece olarak çıkmış oluyor. Yani bu sorunun cevabı da 115 derece olmuş oluyor. Evet çocuklar, böylece açılar konusuyla ilgili örnek soru çözümlerini de tamamlamış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.